Yerden yüksek mi oynasak?
Biraz sonra oynasın.
Tamam.
Güçleriniz varmış hadi. Orbay devam mı?
Tamam. Hareket çekme.
Orbay devam mı?
Tamam.
Hadi kaç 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 kaç.
Hareket çekme.
Oha, Görünmez mi oldun Ali Uğur?
Hayır.
Seni göremiyorum değil mi? Evet. Ha aynen aynen.
Benim güç.
Güçlerin var. Seviyorum seni abi sağ ol. Bir isteğin var mı? Ha? İstiyor mu?
Dondurma.
Tamam. Oynayacak mı Can? Top mu oynamak istiyorsun? Top mu istiyorsun? Top mu istiyorsun? Bak git orada top var. Bak şunun altı var ya. Bir şey istiyor musun sen benden? Yok tamam o zaman görüşürüz. Hu ha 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 ha. Bir şey isteme mi Cancım? Ha? Yok. Hu ha hu.
Ver kat.
Burası güvenli bölge.
Ver kat.
Sen neler izli...
Evet sen ya.
Ben hep olayım mı?
Hayır. Seninle oynamıyoruz biz.
Siz ikiniz mi oynamak istiyorsunuz?
Evet.
Tamam.
Aa, ben de oynayabilirsin ne?
Bilmiyorum Yasmin'e sor.
Evimdeki
Sen ikiniz mi oynamak istiyorsunuz?
Evet.
Tamam öyle oynar Rıfat o zaman ne yapalım? Hu ha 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 ha. Geliyor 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 dur. Hu ha hu. Ya hayır. Ne oldu? Para aldı mı?
Aldı.
Ya helal olsun olsun tamam. Verdi değil mi?
Verdi.
Tamam önemli değil hadi bir şey olmaz.
Hadi hadi hadi.
Hayat gitsin.
Katsın. He.
Bana da. Döker o döker hadi yardım et. Ben sana cipsi de halledeceğim hadi. Hadi a- abine bir yardımcı ol. Abla gazoz koyacağız da şunlara bir yardımcı olur musun? Dökerler. Bir dakika sen üstüne.
Ne yapayım?
Bardak var da içlerine gazoz koyacağız. Şimdi döker bunlar içlerine.
Açabilirsen. Ben açamıyorum oğlum.
Ben açarım.
Gücüm yok.
Al.
Kolum ağrıyor da.
Al abla açtım.
He.
Aman ha sen dök. Sonra kapat kapağını. Hayır seni göremiyormuşum. Dondurma yerine daha heyecanlı bir şey yapalım tamam mı? Şimdi bak. Hayır görünmez.
Yere kağıt düştü.
Ha peçetem düşmüş.
Tebeşir istiyor mu Cahide top?
Bana ne?
Ha?
Bana ne?
İşte. Ya.
İn aşağıya in çabuk in.
Nasıl bir gazozsun sen ya? Yemin ederim dünyanın en iyi gazozu. Böyle bir şey yok orada. İnanılmaz güzel ya.
Ne?
Bu.
Evet.
20 lira veriyorsun ama değiyor. Bir buçuk litresi 20 lira düşün.
Değerdi bari çok bitmesin.
İşte çabuk bitiyor. Her gün aldığını düşünsene.
Yokmuş ya. Olsaydı keşke.
Ne istiyorsun?
Para.
Ne alacaksın ki?
Hiçbir şey ya sorun.
Ben alırım sana sorun değil hadi. Uh, ha, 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 ha.
Dondurma.
Ben alırım sana.
Kime boğuluyor çıkaran?
Ay pardon.
Kay bir.
Hmm.
Kay kay kay.
Ya akımı düşer.
Kaç.
Akımı da
Uh, ha, ha.
Akımı da düşer.
Uh, ha, ha.
Ya akımı da düşer.
İnmiyor mu aşağıya?
Ah.
Ne oldu? Ayakkabısı ayağında.
Ne geldim. Bizimle oyun oynamak istiyor mu? Nasılsınız abi? Nasılsınız abi? İyi ben de Arda memnun oldum. Bizimle oynamak istiyor mu? Kovalamaca ne istiyorsan Tebeşir. İşte Arda abine söyle tamam mı? Adın ne? Memnun oldum Arda abi. Nehir korkmana gerek yok. Hoş geldin. Ah, kendime geldim. Oh. Oh. Tamam geri kalan da kalsın. Tamam mı? Sonra içeriz. Tamam mı? Zaten çabuk bitiyor. Verecek gücüm de yok.
Dondurma.
Vay be Ali uzun zamandır yoktun ha.
Ne oyna? Aynen ya. Gelemedim çünkü okul ve tablet.
Tablet ne yapacaksın hadi ya.
Arkadaşlarımla online oynayacağım. Normalde oynayacağım.
Ne oynuyorsun?
Boku boku çok saçma bir isim ama. Boku boku oynuyorum.
Boka boka.
Hayır K değil. İşte A değil. O.
Hogi mi? Hagi Hogi mi?
Hayır boka işte boku boku.
CSGO biliyor musun?
Ha?
Arda abi.
CSGO.
Hayır ben sadece okulda
Bilme boş ver.
Arda abi.
öğrendim.
Uh, ne istiyorsun?
Ben hayatımda hiç bu kadar titremedim. Acaba çok mu düştü? Başka bir şey mi yapsak?
Ne yapmamı istiyorsun?
Mesela tatlı matlı var mı? Bak hayatımda ben bu kadar titremedim.
İnan var ya asgari ücretle çalışsam her şeyi alayım da. Oyunu oynayalım mı? De, gel a- sende var mı tatlı bu şeker hastası.
Nutella'la geçer mi? Hayır. Nutella'la.
Ya gel ya gel şimdi.
Ne oldu?
Of Allah'ım neyle şey yapıyorum.
Ne oldu? Nereye?
Oynayabilirsin Can oynayabilirsin.
Ne oldu? Nereye?
Ya gel.
Nereye?
Ben bak. Dur bir dakika. Nilay abla nasılsın? Tatlı gibi bir şey var mı? Bu şeker hastası da acaba? Bir de çikolata gibi bir şey.
Şeker hastası olunca şeker mi yemek gerekir?
Evden gelmiyoruz dışarıdan geliyoruz.
Olmaz.
Olur, olur, olur.
Olmaz.
olur.
Meyve olmuyor. Meyve olmuyor.
Bisküvi var mı? Bisküvi gibi bir şey.
Koko kop. Şeker hastası olunca şeker mi yemek gerekir?
Yani var mı?
Hayır. Şekerim düşüyor ya. Ben hissedebiliyorum. Titriyorum.
Ha sağ ol Nilay abla.
Aa, anne bana verir misin?
Bir dur, bir dur, bir dur, bir dur.
Aşk olsun.
Hadi oyna devam gel. Aç hemen aç ye ye.
Teşekkürler abi.
Şekeri düşüyor. Hadi gidelim hadi yürü yürü yürü. Çabuk çabuk. At ağzına hemen at. Hadi devam edelim mi?
Arım.
Hadi şimdi vereceğim telefonu sana.
Olur. Ben bir dinleneyim kafam dönüyor.
İyi geldi mi?
Geldim.
Tamam hala sen şeker hastasın. Bir şey yapacak bir şey yok. Bayılmanı istemem yani. O kadar mı kötüsün?
Ya. Hayatımda hiç bu kadar titremedim.
Tamam. İyi misin?
Ben bunu çok seviyorum diye böyle
Tamam hadi başlayalım. Hadi.
Aa onlar şey gidelim o.
Hadi devam edelim mi?
Edelim.
Tamam.
Tamam.
Adam evet.
Uh, ah, au.
Abi, e, e, vaka vaka.
Ee. Uh, ah, au.
Ama bu dokumcuk da çok güzel ya.
Hmm.
Hayır evde gizli gizli alıyorum ben bunu.
Bir şey istiyor mu Rıfat? Rıfat.
Bili bili bili. Gabi bilmiyor. Gel bili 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 bili.
Sen de de gel bir bir de.
Abi abi aslında Emir niye gelmiyor?
De sen de. Vallahi onu ben de bilmiyorum biliyor musun?
Niye arayıp sormuyorsun?
Haber yok ki. Arar sorarım ama cumartesi.
Tamam.
Ben de merak ediyorum biliyor musun?
He?
Niye yok? Bir şey istiyor mu Can? Abi lazım mı?
Yeni aldık. Boyuyor da.
Tamam. Baş destekli bunu muydu? Bir de başka zaman.
Başka zaman alırım.
Seviyorum seni. Allah razı olsun abi. Hakkını helal et yani. Biz de emekçiyiz ya.
Su diyor bana.
Yapma Rıfat.
Sudaki annesi bana.
Yapma de Yasin yapma de al elinden.
Annesi suda gel.
Uh, ah, ah, au.
Şimdi nöbet tutuyor.
İyi misin hayat? Hadi devam mı Ali Uğur?
İyi misin sen?
Ya sana başım döndü.
Hu ha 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 ha. Ya Orbay bırak onu Orbay. Düşüreceksin çocuğu dur.
Demir demir demir.
Yasmin ne yapacağını bilir bırak. Bırak o bilir ne yapacağını. O ne yapacağını bilir. Hadi devam edelim mi? Ne istiyorsun?
Edelim.
Tamam hadi. Hu ha ha ha.
Sakın o.